Ee, on beş Temmuz İlkokulu iki A sınıfından Beyza Nur Bilgin'in velisiyim. Ee, proje ödevleri çocuğun analitik düşünme becerilerini geliştirerek problem çözmesini daha e, farklı açılardan kolaylaştırıyor. Ve bu yüzden e, çalış, çalışmalarınızı olumlu buluyorum ve sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Merhaba, ben Utku Yanıkoğlu'nun annesiyim. Projeyi çok beğendim. Bu gibi projeler çocuklarımızın duyarlı bir vatandaş olması için çok faydalı olacağını düşünüyorum ve çocuklarımıza başarılar diliyorum.
Ben Emirhan Yılmaz. Kozluk on beş Temmuz İlkokulu iki A sınıf öğrencilerinden Bedirhan Yılmaz'ın velisiyim. Yaptığınız projeleri gayet olumlu buluyorum. Çocuğumuzun zihinsel gelişimini ve hayal gücü gelişimini olumlu yönde etkiliyor. Bu projelerde emeği geçen öğretmenimiz Ümit Balık'a çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Kapsamında yapılan etkinlikler gayet başarılıydı. Çocukların e, farklı kültürlerden diğer çocuklarla etkileşim içinde olması hoş bir deneyim oldu. E, Öğretmenimize bu çalışmasından dolayı, dolayı teşekkür ederiz.